Survivor son zamanlarda yarışmacıları da aşarak yarışmacı ailelerin birbirine girmesi sebebiyle de konuşulur oldu. Tabi yarışmacıların dışarıda olup bitenlerden haberi yok. Peki izleyicilerin, yani bizim adadaki her şeyden haberimiz var mı? Pek sayılmaz. Yok canım, her şeyi görüyoruz ya işte diye düşünüyorsanız Survivor'ın bilinmeyenlerine bir göz atın deriz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 1. Önce kıldan tüyden meselelerle başlayalım. Siz de Survivor izlerken hadi erkeklerin saçı sakalı birbirine karışıyor ama bu kadınların hiç mi kaşı bıyığı kılı çıkmıyor diye düşünüyor olabilirsin. Bu sorunun cevabı battaniye ipinde gizli. Evet, adadaki kadınlar yanlarındaki battaniyelerin ipleriyle birbirlerinin tüylerini alabiliyor. Ayrıca kameramanlar da bu tarz durumlarda yarışmacıları olabildiğince yakın plandan çekmemeye çalışıyor. 2. Ağdayı hallettik. Peki kadınların menstrüasyon dönemleri? Adada her şey ilkel yollardan hallediliyor ancak kadınların PMS dönemleri hariç. Kadınlara adaya ayak bastıkları andan itibaren bir sağlık paketi veriliyor ve bu sağlık paketi hijyenik ped de içeriyor. 3. O muzları neden sürekli pişiriyorlar? Çiğ çiğ daha güzel olmaz mı? Hemen cevap verelim. Olmaz. Olmuyor. Çünkü o muz dallarından koparılıp yenen olgunlaşmamış muzlar haliyle çok daha sert ve tatsız oluyorlar. Bu durumu hafifletmek için de muzlar pişiriliyor. Ancak içme sularından feragat etmek istemeyen yarışmacıları muzları okyanus suyuyla pişirdikleri için ortaya pek de hoş bir sonuç çıkmıyor. 4. Adada en çok zorlayan şey yemek mi peki? Hayır. Adanın asıl zorlayıcı yanı vakit geçirmek. Temel ihtiyaçların giderilmesi ve parkurlar dışında yapacak pek bir şey olmadığı için zaman geçmek bilmiyor. 5. Devasa sinekleri atlamamak lazım. Yarışmacıların bacaklarına ya da kollarına dikkat ederseniz bolca küçük yara ve kızarıklık görebilirsiniz. Bunun en temel sebebi adada bolca bulunan devasa sineklerin ve diğer böcek türlerinin ısırıkları. 6. Peki kameramanlar ne yiyip ne içiyor? Kameramanların kendilerine ait, yarışmacıların giremeyeceği farklı bir alanları var ve orada istedikleri gibi yemek yiyebiliyorlar. Tabi bunu gizli gizli yapıyorlar. Çünkü yarışmacıların önünde bunu yapmaları yasak. 7. Yarışmacıların yanında sürekli görevliler oluyor mu? Evet, yarışmacıların olduğu yerlerde sürekli kameraman ya da yardımcılar da bulunuyor. 8. Adada seks yapılıyor mu? Bu sorunun cevabı şimdilik hayır. En azından bugüne kadar rastlanmamış fakat bu ihtimal gerçekleşirse nasıl bir yol izlenir acaba? Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.